Aşağıdaki besin zincirlerinden hangisi en üst trofik basamağa aktarılan enerji miktarı açısından diğerlerine göre daha verimlidir? Şimdi bu soruda öncelikle besin zinciri ile alakalı bir bilgiyi bilmem gerekiyor. Besin zincirim ne kadar kısa olursa aktarılan enerji o kadar fazla olur şeklinde bir bilgiye sahibim ben. O halde en üst trofik düzeydeki canlarımın altını bir çizeyim. Aktarırken enerjinin yalnızca %10'unu aktarıyorum. %10, %10, %10, %10 derken kartala hiç enerji kalmıyor diyebiliriz. Ama burada buğdaydan direkt olarak insana %10 aktarılıyor. Yüksek miktarda bir enerji aktarımı var. Elmadan eşeğe, eşekten çakala yine azalarak gidiyor. Ottan impalaya, impaladan çitaya, çitadan keneye yine azalarak gidiyor. Yonca, koyun, insan yine azalarak gidiliyor. En az azalan enerji B seçeneğinde vardır. Çünkü B seçeneğinde besin zincirim çok kısadır. O halde cevabımız Bursa dedik ve sorumuzu tamamlamış olduk.